Evet arkadaşlar. Canlı yayına buyurun gelin. 2 abone sonra 240 aboneyim. Evet buyurun gelin. 240 abone 2 abone sonra kaldı. 240 abone 2 abone sonra 240. Beyler buyurun gelin canlı yayına. Evet. Canlı yayına buyurun gelin sohbet edelim hep birlikte. Canlı yayına gelin sohbet edelim hep birlikte. Sohbet edelim. Bu kadar değiliz. Beyler. Canlı yayına gelin sohbet edelim hep birlikte. Sohbet edelim. Hep birlikte sohbet edelim. Hep birlikte sohbet edelim. Hep birlikte sohbet edelim. Bu kadar değiliz biliyorum. Ben de biliyorum. Gelin sohbet edelim. Gelin sohbet edelim. Gelin sohbet edelim.
Gelin sohbet edelim. Bu kadar değiliz beyler. Hep birlikte sohbet edelim. Hoş geldiniz bu arada. Kanala abone olun lütfen beyler. 2 abone lazım. 2 abone lazım. 2 abone lazım. Son 2 abone. 240'a. Hoş geldiniz. 240'a son 2 abone. 240'a son 2 abone. Abone atalım ne olur ne olur. 240'a son 2 abone. 240'a son 2 abone. Bir de abone olursan çok mutlu olurum güzel kardeşim. 240 aboneye son 2 abone. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abone atalım lütfen. 240'a son 2 abone. 240'a son 2 abone. PUBG videoları olacak. Yeni gelenler hoş geldiniz. Son 240'a son 2 abone. 240 aboneye son 2 abone. 240 aboneye son 2 abone.
Arkadaşlar 240 abone sonra nice 300'lere vereceğiz. 2 abone sonra 240 kez. Lütfen abone atalım, bildirim açmayı unutmayalım. Hoş geldiniz bu arada. Abone atalım lütfen. 240'a son 2 abone. 240'a son 2 abone. Abone attım, bildirim açmayı unutmayalım. Hep birlikte PUBG videoları çekeceğiz. Bir gün boyunca canlı yayın açacağız. Sonra bir gün boyunca takipçilerimle oynayacağım. Bunun için sadece abone atıyorsun, bildirimini açıyorsun. Ben video attıktan sonra hemen siz görüyorsunuz. Yani ben video atıyorum, hemen siz görüyorsunuz. Anında. Hem de bedava. Bedavaymış. Öyle diyorlar. Bedavaymış. 240'a son 2 abone. 240'a son 2 abone. Lütfen. Abone atalım. Çok bir şey istemiyorum. Sadece bir abone. Canlı yayını 10 dakika önce kapatacağım. 240'a son 2 abone lütfen. Aleykümselam. Abone atar mısın? Az. Az kardeşim. Sağ az. Yani. 240'a son 2 abone lütfen. Abone atalım lütfen. Canlı yayına geliyorsunuz. Abone atmadan çıkıyorsunuz. Olmuyor. 3 kişi abone atana bir kişi monitör yapıyorum, monitör. Abone atalım. Yayın kapanıyor. Bir dakika sonra yayın kapanıyor. Yayın kapanıyor. Abone atalım lütfen.